Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Kardeşlerim, sehu secdesi bölümü, yani unutkanlık secdesi. Biz hepimiz insanız, Adem oğluyuz. Hatalar yaparız, unuturuz. Ve bu tabii ki bazıları namazda da oluyor. Şeytan da insanın zihnini karıştırarak namazda hata yapmasına sebep olabilir. Bu hatalar yani namazda bir eksiklik veya fazlalık olabilir. Veya bazenleri şüpheye düşüyoruz. Fazlalık mı oldu yoksa eksiklik mi oldu? Bu yüzden Allahu Teala sehu secdesini meşru kılmıştır. Yani bize emretmiştir. Böylece hatalar düzeltilir, şeytan mağlup edilir ve Allah'ın rızası kazanılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zaman zaman namazda yani unutkanlık yaşamış ve bu durumu ümmetine öğretmek için sehu secdesi yapmıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki bununla alakalı, biriniz yanılırsa iki secde yapsın. Sehu secdesi kardeşler üç durum için meşru kılınmıştır. Birincisi ise namazda yanılarak bir şeyi arttırmak, yani fazlasını yapmak. İkincisi namazda yanılarak bir şeyi eksiltmek ve üçüncüsü fazlalık veya eksiklik konusunda şüpheye düşmek kardeşlerim. Bu üç durumdan biri meydana geldiğinde bu unutkanlık secdesini yaparız. Ancak her fazlalık, eksiklik veya şüphe için değil, delil bulunan durumlarda secde yapılır. Secde sehu, yani bu unutkanlık secdesi kardeşler hem farz namazı için geçerlidir hem nafile namazı. Burada fark yoktur. Onu da açıklamış olalım.